Hemen Nuray ve Emel'in modelini çağırıyorum. Çiğdem.
İki makas at, bir de tarak. Güzelliğime güzellik kat. Rujumu da sür, farımı da, saçımı da yap, makyajı da. Kuaförüm sensin, sensin. Kuaförüm sensin. İki makas at, bir de tarak.
Ayna kapansın. Çiğdem kendine baksın.
Yok annem yok. <laughs>
Masada otururken mutlaka bugün beğeneceğim öyle sanıyorum dedin.
Evet.
Peki öyle oldu mu?
Bu bir bahar saçı değil.
Abi beğen artık ya. Beğen ya.
Bir şey söyleyeceğim. Benim zaafım varsa <laughs> onun da nefreti var.
Evet. Ama bir yaşlı gözüküyor bu makyajıyla. Dün böyle değildi.
Evet, evet, evet.
Hakikaten bir kötü olmuş bak. Bence Nuray evet gerçekten dövecek bugün.
Ama gerçekten arkaya şöyle aşağıdan topla çiçeği koy oraya çık. Ne var başka?
Niçin? Sana bunu ne düşündürdü?
Yani bu topuz gibi durmuş. Arkadan toplanmış topuz gibi. Bahar saçı olarak ben daha açık, daha böyle rahat örülmüş örgü, aralarına çiçekler isterdim.
Şöyle bir gösterebilir misiniz? Evet.
Yani bu bayağı toplanmış böyle bir topuz gibi görünüyor önden. Yani daha böyle salaş.
Hafif sağını solunu da gösterelim şöyle.
Hayır, diğer topuzları görmedik galiba.
Daha dağınık bir şey mi düşündün?
Evet, yani bahar saçı dediğiniz hani açık olur, böyle arada çiçekler olur ya da hani böyle rahat örülmüş bir...
Çiğdem sen aklına bir şey takıp gelmişsin.
Hayır, hayır, hayır.
Bahar saçı illa da açık olacak diye bir şey yok. Diğer arkadaşlarımızın yaptığı saçı da gördük. Mesela Öncü Bey'inki sanki bir düğün saçı gibiydi. Yani örük
Ya bu nedir arkadaş
Yani
aksesuar yapmış.
ya?
ben bu saçla buradan,
Yani böyle illaki açık olacak diye bir şey yok Çiğdem.
İyi ki ben saç yapıyorum da Öncü Bey'in saçı konuşuluyor.
ama ben sonuçta isteğimi belirttim.
Siz örgüde çok iddialı olduğunuzu söylediniz.
Hayır zaten
Siz örgü yaptınız, arka topuz olmamış diye de çiçeği oraya basmışsınız. Topuz kapanmış, örgü de yok.
Evet, burada hiçbir şey görünmüyor.
çünkü zaten konsepte çiçek de takacaktık.
Hani örgüde çok iddialıydınız? Hayır dediniz ya.
Konsepte zaten oraya aksesuar olarak çiçek takacaktık. Normal arkayı topladım ve aksesuarımı da taktım.
Takacaktık. Siz ilk örgüyü falan duyduğunuzda çok şanslısınız. Ben örgüyü böyle yapıyorum böyle.
Evet, evet, ben bir örgü görmek istedim.
Hani örgü?
Örgü de yaptım.
Bu
Ters örgü.
Evet, ama ben
bildiğin...
Her iki taraftan ters örgü yaptım.
göremiyorum o örgüyü.
Hayır bildiğin Kaynana topuzu yapılmış.
Ve Rahat kullanabilsin diye sonuç itibariyle bahar
Kaynana topuzu gibi böyle.
Evet, kesinlikle katılıyorum size.
konsepti saçı toplamak istedim.
Kaynana topuzu. Hayır, bildiğin kaynana topuzu yapılmış.
Kesinlikle. Evet.
Kayınvalide topuzu diyelim.
Evet, evet, kesinlikle ilk baktığımda o.
Kesinlikle size katılmıyorum.
Yanlara da bir örgü yapılmış.
Aynen.
Asla size katılmıyorum. Sizin saçınızda,
Bak dümdüz böyle krepe atmışsın.
Pardon, ben anlayamadım. Ne topuzu?
Kayınvalide topuzu.
Kesinlikle
Kayınvalide topuzu.
asla
katılıyorum.
Gelinin annesi topuzu.
katılmıyorum.
İnanın ki baktığımda, evet, ilk etki bana da aynadan
Gelinin annesi topuzu. Evet.
Ya şu
baktığımda bunu hatırlattı.
Evet.
anda siz kesinlikle beni kıskanıyorsunuz.
Evet.
Ben diyeceğim artık Selami Bey. Beni kıskanıyor kesinlikle. Neden diyeceksiniz ya? Her yaptığım saça yok kaynana topuzu, yok görümce topuzu, yok.
Hı. Keşke yapsan da demesem.
Ya kesinlikle ben sizin eleştirilerini kale almıyorum, eleştirilerinizi.
Ben
Ve Çiğdem sana da asla katılmıyorum. Sen kafanda bir konsepte gelmişsin, bahar saçı açık olacak.
katılmıyorum, etmiyorum. Böyle olmaz ki.
Öyle bir şey yok.
Ben bu saçla
Öyle bir şey yok.
Öyle bir şey yok.
buradan dışarıya çıkmam.
Yani Ferit Bey de modelin saçını topladı, topuz yaptı.
Ben bu saçla çıkmam.
Evet.
Keza göreceksiniz zaten Öncü Bey'in modelinin saçı da gelin saçı gibi. O zaman bize diyelim ki gelin yaptı, bahar gelini yaptı diyelim yani.
Bence saç be. Öncü Bey'in saçı saçtı bence.
Böyle bir şey kabul etmiyorum, hayır.
Çiğdem Hanım, siz peki evlisiniz.
Evet, evliyim.
Çocuğunuz,
Var, iki tane kızım ve oğlum var.
torununuz var mı?
Aa, yok hayır. <laughs> İnşallah onu da görmeyi ileride nasip olur.
Yani henüz kayınvalide değilsiniz yani.
Değilim, evet. Ama şu anda öyle gibiyim zaten. Gerek yok, şu yaşımda oldum zaten kayınvalide.
Peki.
Yani.
Evet, çok iddialı olduğunu söyledi örgüde. Ben de sandım çok değişik farklı örgüler yapacak. Normal örmüş iki yandan, aşağıdan topuzu yapmış, çiçeği de koymuş.
Ya hayrı olsa kendi saçı öyle mi olur ya? Kendine hayrı yok Allah aşkına. Yapmış platini saçlarını, kuaförsün sen, git biraz bakım yaptır o saçlarına. Yaptır dedim fark ettiysen kendi beceremeyeceği için.
Çiğdem, ben bir kadınım ve sen de bir kadınsın.
Evet.
Burada yarışmada senin beni desteklemen gerekirken sen kesinlikle eğer bir kadın olarak dayanışmamız gerekirken sen beni tam tersine şu an yerin dibine sokuyorsun.
Modeller arasında en zorlayan sensin.
Ben bunu anlayamıyorum yani.
O zaman Özlem de öyle damardan
Kadın dayanışması olarak
Kesinlikle
girsin. Bence burası damar değil.
yanınızdayım her zaman. Ama bu şu anda bir...
ama yani şu anda benim bu saçı kaynana topuzuna benzettiniz ya, ben şoktayım yani şu anda.
Gerçekten baktığımda
Vallahi kaynana topuzu.
Kendini nasıl kayınvalide topuzuna benzettin bu şekilde ben anlamıyorum.
inanın ki direkt hani o cümle aynen, hayır hiç katılmıyorum size. Aynen baktığımda hayır yani örgü görünmüyor ki. Nerede örgü?
Örgü yok.
Yanlarda örgü nasıl görünmüyor?
Ama böyle bir görünen bir şey yok, bir şey.
Belki ona uygun bir elbise giyseniz uçuş uçuş. Bahar ya hani.
Evet.
Uçuş uçuş bir elbise giyseniz daha. Şimdi elbiseniz de biraz dar ve fantazi.
Şimdi bir şey söyleyeceğim. Örgü var değil mi?
Kesinlikle örgü var.
Bu numaralı da bir gözlükle bakayım, belki daha iyi görürüm.
Siz de ha buyurun yakından bakın, evet görmüyorsunuz galiba.
Bakayım.
O zaman sizin çiçeklerinizi de biz büyüteçle baksaydık keşke. Görünmeyecek kadar ufaklardı çünkü.
Ha, neyse yakından var ya.
Yani ben de büyüteç getirmeliymişim yanımda.
Yakından baktım da var.
Gerçekten. Yapmayın ya.
İki makas at, bir de tarak. Güzelliğime güzellik kat. Rujumu da sür, farımı da, saçımı da yap. Makyajı da kuaförüm sensin, sensin. Kuaförüm sensin.